Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde nota okurken veya ezgiyi çalarken karşılaşacağımız tekrar işaretlerini göreceğiz. Tekrar işaretleri nota yazımında kullanılıyor çünkü çok fazla yer kaybına gerek olmadan tekrar edecek bir yeri belirli işaretlerle ne yapıyoruz? İşareti gördüğümüz zaman işaret ettiği yerleri tekrar ediyoruz. Öncelikle birinci tekrar işaretimiz. Halk müziğimizde çok kullandığımız sadece bir ölçü tekrarı. Tek bir ölçüyü tekrar ediyoruz. İşareti de şu. Notayı okurken çaldım ölçüyü, geldim. Şu işareti gördüğüm zaman hemen ondan bir önceki ölçüyü tekrar ediyorum. Bu bu kadar. Şimdi ikinci tekrar işaretimiz gördüğümüz şu. Bazen yönü bu tarafa, bazen bu tarafa, yani sağa sola olabilir. Bir kalın çizgi, önünde bir ince çizgi. Noktalar, ince çizgi ne taraftaysa dönüş tekrar o tarafa doğru yapılır. Şimdi burada ezgi başladı. Devam ettim. Çaldım. Bu işareti gördüğüm zaman buna rüpriz diyoruz. İsmi rüpriz. Gördüğüm zaman ne yapıyorum? Karşılığında herhangi bir buna benzer bu tarafa doğru işaret yoksa başa dönüyorum. Bu ilk satır için geçerli değil. Bunu görmedim. Bu yok. Çaldım. Geldim. Buraya da çaldım. Burada gördüm. Hemen ne yapıyorum? Karşılığında herhangi bir işaret olmadığı için gene ne yapıyorum? En başa dönüyorum. Bunu görmüyor. Bu yok. Gene en başa dönüp tekrar çalıyorum. Şimdi bir de başlangıçtan yönü gittiğimiz tarafa. Çaldım. Bunu dikkate almıyorum. Devam ettim. Çaldım. Şurada rüprizi gördüm. Tekrar işaretini. Ne yapıyorum bu sefer? Başa dönmüyorum. Bunun karşılığındaki olan diğer rüprizi gördüğüm zaman tekrarı buradan tekrar buradan başlatıyorum. Bu burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Hiç değişmez. Ha, bu yoksa ne yapar? Bu başa döndürür. Şimdi rüprizle beraber kullandığımız dolap kavramı, dolap dediğimiz tekrar vardır. Bu da bir tekrardır.
Ezgiyi çaldım, geldim. Tekrar işaretini gördüm. Nereye dönüyorum? Herhangi bir karşılığında işaret yok. Başa döndüm. Tekrar geldiğim zaman burada dolap işareti varsa bir, iki, birinci, ikinci dolap. Birinci tekrarda birinciyi çaldığım için birinci bölümü atlıyorum. Direkt ikinci bölüme geçiyorum. Yani ezgiyi çaldım, çaldım, çaldım. Geldim, çaldım. Tekrarı gördüm. Tekrar geldim başa. Çaldım, çaldım, çaldım. Birinci bölümü, buradaki ölçüyü ve ölçüleri atlıyorum. İkinciden devam ediyorum. Dolap da bu. Şimdi diğer bir tekrar işaretimiz. Buna şekli bu. Senyo diyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Şeklimiz bu. İsmi de senyo. İlk başta bunu dikkate almadım. Ezgiyi çaldım. Çaldım, çaldım. Sonda da olabilir, sondan önce de olabilir. Senyo işaretini gördüğüm zaman ilk gördüğüm yere tekrar geri dönmem gerekiyor. Yani burada nerede? En başa dönmem gerekiyor. Bu her zaman en baş olmayabilir. Bu şurada olur, burada olur, hiç değişmez. Bunu gördüğüm yere döneceğim. Veya ezginin başlangıcında, notanın başlangıcında bu senyo işareti yoksa bu senyoyu gördüğüm zaman bu sefer rüprizde olduğu gibi en başa döneceğim. Gene aynı şekilde en başa döndürür. Ve rüpriz olduğu zaman muhakkak bir yerde son veya yabancı dilde fine denilen kısım yazılır. Bu son burada yazmazsa buraya gelirsin, tekrar dönersin, gelir tekrar dönersin, bu devam eder. İlla ki bir yerde son yazması lazım. Son yazmayan bölümler vardır. Onu da biraz sonra izah edeceğim. Senyoyu kullandığımız zaman bazen dolapta olduğu gibi koda dediğimiz bir işaret vardır. Şekli bu. Şimdi diyelim ezgimiz devam ediyor. Senyo burada var. Burada var. Arada bir koda işareti olan bir bölüm var. Anlamı şu. Ezgiyi çalıyorum. Çaldım. Giderken hiç dikkate almadım. Devam ettim. Geldim. Senyoyu gördüm. Nereye döneceğim? En başa veya diğer senyo işareti neredeyse oraya döndüm.
İkinciyi çalarken koda işaretini gördüğüm yerde kodada bu aralığı ne yapıyorum? Atlıyorum. Direkt ikinci işaretten sonra devam ediyorum. Bir daha izah edelim. Ezgiyi çaldım. Devam ettim, devam ettim. Senyoyu gördüm. Geri döndüm. Tekrar çalıyorum. Koda işaretini gördüğüm zaman iki kodanın arasındaki bölümü atladım. Buradan devam ettim. Ve ne yapmışız? Şurada son vermişiz. Koda ve senyo da bu. Şimdi senyo her zaman ne dedim? Bir yerde son yazmaz. Şöyle geldin. Herhangi bir son yazmıyor. Son yazmaması için burada bir koda işaretinin olması lazım. Ve eğer ikinci koda işareti sondaki senyonun yanındaysa buradan atladım, ezgiyi çalmadım. Şuradaki kodadan devam ederim. Ya o zaman son yazmak gerekmez. Zaten bu senyodan sonra finale doğru gider. Evet, bu dersimizde tekrarlarla ilgili bilgileri verdik. Nedir? Röpriz, senyo ve dolap. Dolabın diğer senyoda görünen bölümü koda ve ölçü tekrarı. Bunları ezgilerde, notalarda okurken gördüğümüz zaman dikkat edip ona göre çalacağız. Şimdi senyo, röprizin daha büyük bir bölümü. İki tane senyo arasında birkaç tane geri dönüş olabilir, dolap olabilir. O tekrarlarda hepsini tekrar etmiş oluruz. Yani röprizi küçük parantez olarak kabul ederseniz senyo dıştaki büyük parantez. O şekilde düşünürseniz daha çabuk çözersiniz. Evet, şimdilik sağlıklı günler diliyorum. Diğer dersimizde buluşmak üzere.